Bu kez de diyaloglarımızı dinleyelim. Dinleyelim ve tekrarlayalım.
Алхас, адәыкрын убахьоума?
Alxas, sen kardelen gördün mü?
Алхас, адәыкрын убахьоума? Ааи, избахьеит.
Evet, gördüm.
Ааи, избахьеит. Изеиԥшроузеи адәыкрын?
Kardelen nasıldır?
Изеиԥшроузеи адәыкрын? Даара иԥшӡоуп.
Çok güzel.
Даара иԥшӡоуп. Абгахәыҷы ԥстәума?
Tilki yabani hayvan mı?
Абгахәыҷы ԥстәума? Ааи, абгахәыҷы ԥстәуп.
Evet, evet. Tilki yabani hayvan.
Ааи, абгахәыҷы ԥстәуп. Абгахәыҷы убахьоума?
Tilki gördün mü?
Абгахәыҷы убахьоума? Ааи, избахьеит.
Evet, gördüm.
Ааи, избахьеит. Иабоубеи?
Nerede?
Иабоубеи? Асахьаҿы.
Resimde. Şimdi öğrendiğimiz kelimelerle cümle kuralım. Yine dikkatle dinliyoruz ve tekrarlıyoruz.
Ардәына ԥсаатәуп.
Karabakkal kuştur.
Ардәына ԥсаатәуп. Абгахәыҷы ԥстәуп.
Tilki yabani hayvandır.
Абгахәыҷы ԥстәуп. Акәац фатәуп.
Et yiyecektir.
Акәац фатәуп. Ҳара Аԥсны ҳанхоит.
Biz Abhazya'da yaşıyoruz.
Ҳара Аԥсны ҳанхоит. Сара сҩыза Урыстәыла дынхоит.
Benim arkadaşım Rusya'da yaşıyor.
Сара сҩыза Урыстәыла дынхоит.
Evet, böylece 3 yeni ses daha öğrendik. T, Ü, D. Yine her zaman olduğu gibi bu sesleri ve telaffuzlarını, bunlardan oluşan diyalogları çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi yeni seslerimize geçiyoruz. Yeni sesleri öğrenmeye devam ediyoruz. Bu dersteki seslerimiz C ve C. Şimdi dinliyoruz ve tekrarlıyoruz.
Џ, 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 Џ.
Bu seslerin hecelerde de nasıl telaffuz edildiğine dikkat edelim.
Џьа, џьа, џьа. Џа, џа, џа. Џь, џь, џь. Џ, џ, џ.
Dersimize devam ediyoruz. C sesinden kelimeleri dikkatle dinleyin ve tekrarlayın.
Аџь.
Meşe,
Аџь. Аџьма.
Keçi,
Аџьма. Аџьыка.
Tuz,
Аџьыка. Аџьыба.
Cep,
Аџьыба. Аџьымшьы.
Soğan,
Аџьымшьы. Аџьықәреи.
Mısır,
Аџьықәреи. Аџьармыкьа.
Pazar yeri,
Аџьармыкьа. Аԥенџьыр.
Pencere,
Аԥенџьыр. Џьара.
Bir yer,
Џьара. Џьаргьы.
Hiçbir yer.
Џьаргьы.
Şimdi C sesinden kelimelerimizi dinliyoruz ve tekrarlıyoruz.
Аџьыш.
Sarımsak,
Аџьыш. Аџыр.
Çelik,
Аџыр. Ахџыџ.
Köpük.
Ахџыџ.
Şimdi diyaloglarımızı dinleyelim ve tekrarlayalım.
Уара иудыруама абысҭа злырхуа?
Sen abıstanın neden yapıldığını biliyor musun?
Уара иудыруама абысҭа злырхуа? Ишԥасзымдыруеи? Ашыла иалырхуеит.
Nasıl bilmem? Undan yapılır.
Ишԥасзымдыруеи, ашыла иалырхуеит. Ашыла злырхуа удыруама?
Unu neden yapıyorlar biliyor musun?
Ашыла злырхуа удыруама? Ашыла аџьықәреи иалырхуеит.
Un mısırdan elde edilir.
Ашыла аџьықәреи иалырхуеит. Милана, бнеины аԥенџьыр аарты.
Milana, git pencereyi aç.
Милана, бнеины аԥенџьыраарты. Сара аха сымам, уара иаарты.
Ben meşgulüm, sen aç.
Сара аха сымам, уара иаарты. Бызҿуи?
Ne yapıyorsun?
Бызҿуи? Амаҭәақәа сыӡәӡәоит.
Çamaşır yıkıyorum.
Амаҭәақәа сыӡ.
Şimdi bu kelimelerle küçük bir metin hazırlayalım.
Сан иацы аџьармыкьаҿы аџьыш аалхәеит.
Dün annem pazardan sarımsak aldı.
Сан иацы аџьармыкьаҿы аџьыш аалхәеит. Иахьа аџьыка лхуеит.
Bugün o pırpılcıka yapacak.
Иахьа аџьыка лхуеит. Сан илхуа аџьыка даара ихаауп.
Annemin acıkası çok leziz.
Сан илхуа аџьыка даара ихаауп.
Сан иацы аџьармыкьаҿы аџьыш аалхәеит. Иахьа аџьыка лхуеит. Сан илхуа аџьыка даара ихаауп.
Değerli arkadaşlar, sizinle son iki sesimiz olan C ve C seslerini öğrendik. Bu seslerle birlikte verdiğimiz kelime ve deyimleri kavradığınızı